Evet, herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte bir süredir deneyimlemek ve sizlerle paylaşmak istediğim güzel bir ürünün kutusunu açacağız. Bu ürün ne diyecek olabilirsiniz? Aslında belki de demiyorsunuz çünkü zaten başlıkta bu ürünün ne olduğu yazıyor. Bu ürün arkadaşlar Aston Element Bundle. Videoya hemen geçeceğim fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert, yaklaşık on yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Dedim, şu an zaten benim ürün önümde duruyor. Videonun başında bu ürünü aldık. Şöyle bir monitörden kontrol ettim yerinde duruyor mu diye. Bence harika duruyor. Setup'ımız normalden biraz farklı. Gördüğünüz gibi setup'ı aslında tam ters çevirdim. Normalde bilgisayarım orada, kameram orada olurken şimdi kamerayı buraya koydum. Ee, biraz ters bir şey yapacağız ama sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şimdi nedir bu Aston Element Bundle? Bundle dediğimiz aslında toplu bir paket, bir kit anlamında kullanılıyor. Aston Elements aslında bizim yayınlarımızda ve YouTube videolarımızda kullanabileceğimiz cardioid paternli bir mikrofon. Artı kırk sekiz Phantom Power'la çalışıyor. Dolayısıyla bu mikrofonu kullanmak için bir tane ses kartına ihtiyacınız var. En azından Phantom Power'ı olan bir ses kartına ihtiyacınız var. Bu ürünü ben bir süredir deneyimlemek istiyordum. Zaten yurt dışında bu ürünün birkaç tane videosu çıktı. Ben de yurt dışındaki videoları izledikten sonra Türkiye'de bunu nereden temin edebilirim diye bakarken sağ olsun oktostore ürünü deneyimlemem için bir süreliğine bana gönderdi. Bu süreçte de kutusunu açmak bana nasip oldu. Biliyorum bu boş şeyleri çok anlatmamı istemiyorsunuz. Çünkü buraları anlatınca genelde ya hadi kutuyu aç gitsin artık diyorsunuz ama bu ürünün kutusu zaten şöyle çok basit bir kutu. Yani iki tane şurada bantı var. Bunu açtıktan sonra bitecek. Ben size şimdi kutuyu açmadan önce aslında kutuda olanlardan bahsetmek istiyorum. Zaten kutuyu açınca bunları tek tek göstereceğiz. Fakat yine de kutuda olanları şöyle hep birlikte bir görelim. Şimdi gördüğünüz gibi içinde bir tane mikrofon var. Burada mikrofonu görebiliyorsunuz. Onun dışında burada mikrofonu bağlayabileceğimiz bir shock mount var. Şurada görüldüğü üzere. Benim şu an yüzümden dolayı asla netlemedi sanırım. Şu an netliyor. Burada bir shock mount'umuz var. Burada bir pop filtremiz var. Pop filtresi de bu özellikle P'leri yani baskın kelimeleri söylerken o kelimelerin çok fazla sesi bozmasını engelliyor. Altında Phantom Power açtığımızda yanan, ışıklanan bir ne diyelim buna L E D ışık varmış mikrofonun üzerinde. Onun altında da on yıl garantisi olduğundan bahsediyor. Bence böyle bir ürün için, yani bir kere alacağınız bir ürün için bence gayet güzel bir ürün. Ürünü incelemek, fiyatına bakmak, hatta satın almak isteyenler için ben oktostore linkini aşağıya bırakıyorum. Şimdi ben bunu buradan açarsam muhtemelen siz bir şey göremeyeceksiniz. O sebeple ben bunu sizin görebileceğiniz bir açıdan ikinci bir kamera açacağım. Ve iki kamerayı birleştirmeye çalışacağım. Umuyorum düşündüğüm gibi bir şey olur. Çünkü olmazsa hepimiz adına çok kötü olur. Yani kutuyu boşa açmış oluruz. O yüzden ben şimdi kutuyu buraya bırakıyorum.
Ve ikinci kamerayı şuraya açıyorum. Evet, şu an yukarıdaki kamera şöyle kutuyu çekiyor yukarıdan. Şimdi biz bu kutuyu açacağız. Zaten burada küçük resmi de gözüküyor. Ama siz bunu aldırmayın. Biz şimdi hızlıca kutuyu açalım. Ondan sonra bakalım içinde neler varmış diyorum. Kutuyu ters çeviriyorum. Şöyle bıçağımı aldım. Bıçağı açtım. Burada iki tane dediğim gibi küçük böyle kağıt teypleri var. Kağıt bantları var aslında. Bıçağımızı da kenara koymadan kapatalım ve kutuyu şöyle çevirip kenarlarından şöyle açtım. Şimdi kutuyu kenara koyuyorum önce. Evet, şöyle baktığımda içinde burada bazı kağıtlar var. Asla okumayacağımız. Şöyle kenara aldım. Burada mikrofonun shock mount'u var. Shock mount dediğimiz aslında şöyle hızlıca gösterecek olursam burada asla tek parça çıkarmamızı istemedikleri bir shock mount tasarımı görüyorum. Bunu şöyle alalım. Bunu da böyle alalım. Bu kutuyu kenara koyalım şimdi. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle göstermem gerekirse mikrofonun shock mount'u. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Belki beyaz fonun üstünde daha rahat gözüküyordur. Bu shock mount sayesinde mikrofonu bunun ortasına koyacağız ve herhangi bir şekilde masaya ya da mikrofon koluna çarparsak bu shock mount o seslerin mikrofona geçmesini, kayda geçmesini engelleyecek diyorum. Bunu şimdilik kenara koyuyorum. Burada da yanında Custom Magnetic Pop Shield, yani pop filtremiz var. Şöyle bozmadan almaya çalışıyorum ama çok da başarılı olamadım. Burada da bir pop filtremiz var. Bu pop filtre manyetik arkadaşlar, mıknatıslı. Yani bunu bu şekilde mikrofonun üzerine oturtarak istediğiniz gibi pratik bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunu da şimdilik kenara alıyorum. Bunu da böyle artık kenara koymamızın vakti geldi. Burada baktığımda ise bir tane küçük rozetimiz var. Bunu isterseniz çantanıza, isterseniz bir yerlere takabilirsiniz. Burada da bir tane sticker'ımız var arkadaşlar. Bunu da bilmiyorum yapıştırır mısınız? Ben asla yapıştırmam. Son kutuda da tahmin edeceğiniz gibi mikrofonumuzun kendisi var. Mikrofonumuz bu şekilde karton bir kutunun içinde naylona sarılı olarak geliyor. Evet, bunu da şöyle açalım. Tekrar kapatmakla uğraşmayacağım bıçağımı.
Gördüğünüz gibi mikrofonumuz bu arkadaşlar. Gayet ilk hissiyat olarak konuşmak gerekirse başarılı bir mikrofon. Şöyle başarılı. Dışı metal. Buradaki ızgaralar metal. Ve ağırlık olarak hiç fena değil. Şöyle gösterecek olursam size. Yüzümü şöyle kapatırsam sanırım buna netleyecektir. Şöyle gördüğünüz gibi şık duran bir mikrofon aslında. Ben böyle olmasını beğendim. Şimdi çok hızlıca bunu hep beraber bir kuralım. Bir de öyle görelim. Zaten bu dediğim gibi manyetik olduğundan dolayı, bu da metal olduğundan dolayı bu şekilde aynen tam şu noktada gördüğünüz gibi mıknatıslar birbirini tutuyor ve pop filter'ı mikrofona geçirebiliyoruz. Bu güzel bir şey. Şimdi çok hızlı bir şekilde şurada yanda ızgaraları var. Şurada arkada bir yer var. Onu da gözüme çarptı ama ne olduğunu asla bilmiyorum. Arkasında bir, evet, bu mikrofonu arada bir arada tutan aslında alyanların kaplamasıymış. Bunun bizle bir alakası yokmuş. Yanda çentikler var. Şöyle belki tekrar gösterirsem. Umarım bugün netlerse. Ama netlemese bile çentikleri burada görebiliyorsunuz. Bu çentikleri buradaki pop filtreye oturtarak şu şekilde aslında mikrofonu kullanabiliyoruz. Gayet güzel ve dediğim gibi manyetik olarak bunu da buraya oturttuğumuzda mikrofon aslında kullanıma hazır hale geliyor. Ben bu mikrofonu muhtemelen yayınlarda bir süre kullanacağım. Bir bakacağız bakalım nasıl. Benim şu an arkamda şurada görünüyor zaten Studio Projects B üçün ne kadar ilerisinde ne kadar gerisinde bunu yayınlarda göreceğiz. Çünkü fiyat olarak çok yüksek fiyatlı bir mikrofon değil. Bu arada Shock Mount'u şimdi oturttum. Biraz oturtmak gerekiyormuş. Fiyat olarak çok yüksek fiyatlı bir mikrofon değil. Fakat bu şekilde bütün bir paket halinde gelmesi bana bir düşündürdü. Demek ki yani bir şans verilebilir gibi geldi bana. İncelemek isteyenler için tekrar söylüyorum. Oktostore linki aşağıda açıklamalarda mevcut. Satın almak isterseniz de oradan alabilirsiniz. Ben de bu vesileyle bir kez daha Octostore'a teşekkür edeyim. Hiç okuma izlediğimiz kağıtlara baktığımızda aslında bu mikrofonun moving coil, yani coil dediğimiz e, hareketli bobin mikrofon olduğu yazıyor. Bunun tam anlamını bilmiyorum. Muhtemelen bir sonraki videoda zaten bunun anlamına bakacağım ne olduğuna. yirmi hertz'e yirmi bin kilohertz bir frekans tepkisi var. Gayet güzel. Özellikle böyle bir mikrofon için, insan sesine uygun bir mikrofon için bence gayet ideal bir aralık. İnsan kulağının da duyabildiği bir aralık aynı zamanda. Onun dışında çok fazla detaylı bilgi bu videoda vermeyeceğim. Muhtemelen bu detaylı bilgileri bir sonraki, bir sonraki değil de bu mikrofonun bir sonraki videosuna saklayacağım. Orada biraz daha detaylı bilgi verip aslında mikrofonu deneyimlerken bu bilgileri size vermeyi planlıyorum. Şöyle bir kez daha üst açıdan ve şöyle yandan falan sağdan soldan göstereyim. Siz de görmüş olun. Neyse şu kutuları da aşağı alalım.
Şöyle önümüzü azıcık boşaltmış olalım. Mikrofon şöyle dursun önümüzde. Hatta şöyle tam ortada dursun. Güzel şekilli, ışıklı. Evet, umuyorum ki arkadaşlar bu video işinize yaramıştır. Eğer yaradıysa bu videoya bir tane like bırakabilirsiniz. Like'ı bakın şöyle üst kameradan da bırakabiliyorum. Tüm bunların dışında bir sorunuz varsa, bu mikrofonla ilgili, başka programlarla ilgili, DaVinci Resolve'la ilgili bir sorunuz varsa bunları bana aşağıdaki yorumlar kısmından ya da Discord sunucumuzdan iletebilirsiniz. Ben bunların hepsini tek tek okuyor ve tek tek yanıtlıyor olacağım. Tüm bunların dışında kanala abone olmadıysanız bir de kanala abone olabilirsiniz. Eğer bu da yetmiyorsa size bir de aşağıda katıl butonumuz var. Oradaki katıl butonuna basarak da size özel ayrıcalıklar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Uygun bir şey bulursanız da beni desteklemeyi tercih edebilirsiniz diyorum. Daha da fazla videoyu uzatmayacağım. Bunun bir sonraki videosunda dediğim gibi daha detaylı bilgilere değineceğiz. O zamana kadar bu mikrofonla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa onları da bana sormaktan çekinmeyin. Ben bu soruların hepsini toplayıp bir sonraki videoda daha detaylı olarak açıklayabilirim diyorum. Umuyorum ki hepinizin keyfi yerindedir. Umuyorum ki hepinizin sağlığı yerindedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aha böyle bitirelim. Çok parladı ya.